Ali yayında. Ali'nin yayını basacağız biz de. Bak bakalım kardeşim, var mı mermimiz?
Var dostum, gel.
Çok iyi, bekle. Yat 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 yat. Yat yat yat. Yat yat yat. Vur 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 vur. Vur vur vur. Yat yat yat. Bitti mi lan? Bitti mi mermi? Silahla vur, silahla vur. Vur vur, kafasına vur. Ne yapıyorsun lan? Seyit Onbaşı. Lan <laughs> kamera arkasıymış lan. <laughs> Patlıyor. Yatak atma savaşla bu ne saçma iş amına. Oha. Geçti. Aga sanırım bagaja binmen gerekiyor ya çünkü dolu burası.
Biraz dolu ya.
Yani şimdi ya bagaja ya da anne kucağına, hangisini seçiyorsun? Oha, Onur'uyla bak bir dakika. Kanka oraya yat, rahattır orası ya. <laughs>
Oğlum cipsi mipsi kırıyorum.
Kapatıyorum. Nasıl kanka şu an?
İyi.
Sen kaç kere bindin abi oraya?
İlk defa.
İlkmiş oğlum, yeks.
Abi de lan.
Tarife yapıştır.
Oğlum bak geliyor Uzi. Bak. Hiç fark etmez.
Oha! Oğlum sırtımda niye cips var amına koyayım? <laughs> Bu nereden geldi? Ya ama ya ne yapıyorsunuz oğlum? Afiyet olsun oğlum, piknik mi yapıyorsun orada?
Kaçınılmazsa.
Amına koyayım. Kasis! Oğlum bu ne ya? Bu ne oğlum böyle?
Abi kasis dediğin biraz daha...
Kardeşim burada bari yapma ya.
Ne pompaladın hocam? Ya daha çok inmiş amına koyayım, şaka mısın?
Oğlum nasıl? Oğlum olmuyor ki.
Sonra bunu buraya taktın.
Kilitledin.
Kilitledin.
Ananı sikeyim, kilit mi varmış?
Tamam mı? Ha siktir, bu adam boşa basmış o kadar.
Sen eski pompacılardan mısın yoksa?
Oy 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 oy, bak bak bak.
Bak hocam. Oy.
Koklayalım abi.
Dandik meyve suları olur ya, onun kokusu var.
Evet.
Profesyonel kısma geldik.
Yeniyor mu bu?
Ya yersin de.
Oy, asıl profesyonel kısım folyolamasyon.
Folyo kardeşim. Folyolama bazinga kardeşim.
<laughs>
Birisi parlak, birisi mat. Parlak kısım üste gelecek. Neden biliyor musun? Parlak kısım ışığı yansıtacağı için tütünü çabuk yakar dostum. O yüzden parlak kısım yukarıya gelecek.
Oğlum iki tarafı da parlak lan bak. <laughs> Evet ya.
Bence sıkıyor bu arada. Hiç
Hayır oğlum, mat işte, bak mat.
Kesinlikle abi, mat falan değil. Bak göster.
Bak
Baba böyle bir gerdirme yok.
oğlum bak, senelerce uğraşılmış.
<laughs>
Oy.
Buraya bir tane büyük nokta attık hocam. Çevresini deliyoruz.
Bobros.
Seri köz getir yengen kurudu. Kardeşim bir bulut çıkar bakayım.
Of geliyor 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 gel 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 gel.
<laughs> Charge'lıyor şu an bak, charge'ladı. Vay.
Tek gözle devam edebiliyor muyuz hocam?
Hadi hocam satranç mı
Yengen kurudu ya.
Sorduğu soruya bak abi.
oynuyorsun ya?
Bak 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 bak. Ejderha style geliyor. Bak bak bak. Geliyor mu? Geliyor mu? Oy oy.
<laughs> Ejderha stili.
Grip bro.
Dur dur eğil bakayım orada. Bak bak adamın o diğer tarafında sağına bak.
Buraya mı?
Aynen. Bak bakayım oraya. Oy!
Ya.
Gördün mü? Orada mıymış? Güven testine hazır mısın kardeşim?
Abi tam buraya geliyor.
İyi bayramlar hocam, iyi bayramlar. Oo, iyi bayramlar.
Hocam.
İyi bayramlar hocam. Oo, üç kere ağzı, üç kere buna. İyi bayramlar hocam.
Hazırsan çıkalım bugün.
Hazır mısın? Elini vuramazsam aşağı gidecek.
Oğlum bir tane mermi.
Ben de bir delik açayım mı?
Lan.
Aç lan.
Hazır mısın?
Hayır. Hayır.
Hayır ya abi.
O tek mermiydi.
Aslında her şey sahteymiş kardeşim. Survivor. Gördün mü?
Kurguymuş lan.
Ağaçlar maaşlar kardeşim.
Her şey kurguymuş lan.
Dominik falan yalan hikayeymiş. Bak her şeyi ortaya çıkarttık, gördün mü?
Gerçekten bana rakip olup vlog mu çekiyorsun?
Bak aslında bak Enes Batur da burada arkadaşlar.
Bak bunu YouTube'da görmeyeyim.
Bir dakika bir çekilsene ya. Enes Batur da burada. Nasılsın abi?
Dur diğer gözünde şimdi.
Hadi hadi. Oha. Bu kadar kötü de atmazsın be kardeşim ya.
Abi ivme kaybediyor ya. İvme kaybediyor. Abi hiç denemedi bile ya.
<laughs> Kardeşim ne oluyor? Ne oluyor?
İyi ki doğdun Mentor.
Göster göster.
Nasıl yanlış alabilirim ya?
Ya siktir git.
Bak şimdi sana bir hediye aldım ama bunu da benim bir sahneye koymam lazım. Amazon kutusuna bakma. Onu paketlemem lazım çünkü açman gerek.
Nintendo Switch mi yoksa?
Orada oha. Ayak masajı. Kardeşim ayak masajının nasıl yapıldığına dair bilgiler içeren çok güzel bir kitap aldım sana, tamam mı? Artık <laughs> bununla <laughs>
Oha oğlum, ayak masajı hakkında bu kitap dışında başka bir şeye ihtiyacım yok yani hayatımda.
abi.
Ankara'ya oy vermek için gittim ya ben.
Evet.
Orada ayak masajı yaptırdım 15 dakika. Kadın kanser olabileceğim dışında her hastalığımı söyledi ve ulan bunu nasıl yapıyor diye merak ediyordum.
<laughs>
Allah belamı versin bak, yemin ederim. Demek ki bu şekilde yapıyormuş oğlum.
Bak.
Oğlum işte lan aynı oğlum. Kadın buralara bastı, dedi ki sende safra olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Sikin kalkmıyor mu dedi sonra.
Ne? Evet, okey miyiz?
Please. Sana
Aman kadar. Ne diyorsun ha?
çok iyi şaşırdım.
Ben de şaşırdım.
Nasıl dövmem nasıl?
Gerçekten öyle. Dövme nasıl? Güzel mi? Bence yaptırsın ya.
Oy. Oy. Ne bu ya?
<laughs> Gol sevinci amına koyayım.
Önce jandarma gösteriyor.
Jandarma abi olay yerini topluyor. Şalvarlı jandarma. Jandarma abi. Jandarma abi.
Dostum. Fotoğrafını çektim.
Olay yeri. 4 kişi ölmüş. Bu adamla Hürkan'ın kedisini beslemeye gidiyoruz.
Evet.
Kendisi evde değil. Şimdi onun kedisine süper bir şov çevireceğiz.
Hava çok sıcak.
Oh yeah. <laughs> Oy. Anahtarı verdim mi sana?
Yo. Sende yok mu anahtar? Telefonu düşürüyordum lan az daha. Amına koydum.
Oğlum o değil de harbi anahtar yok lan.
Bir şey diyeceğim. Hiç komik bir şaka değil bak. Bu sıcakta beni çıkardın dışarıya. Ya anahtar yoksa söverim sana biliyorsun değil mi? Şakacı piç. Ne yapıyorsun lan?
Lan?
Lan.
Ne yapıyorsun? Sıkıldın mı? Ha? Sıkıldın mı lan?
Konuşamıyor biliyorsun değil mi lan?
Niye cevap vermiyor oğlum?
<laughs> Sıkıldın mı lan?
Sıkıldın mı?
Oğlum sıkıldıysan söyle lan.
Sıkıldın mı?
Sıkıldıysan söyle lan. Sıkıldıysan söyle lan.
Önce ben içeyim.
Eyvallah. <laughs> İsraf yok.
Afiyet olsun. Oy kardeşim, kediyi beslediğimize göre gidebiliriz. Oho. Hayır hayır hayır. Furkan kardeşim, kedine çok iyi baktık kanka, merak etme. Bu ne lan? Şanlı Şirvan. Dönerken burada mı yesek lan?
Hey! Olduğun yerde kal. Teslim ol. Eller havaya.
Adam gidiyor be kardeşim. Baba üzülüyorum biliyor musun?
Ha?
Reis nereye gidiyorsun ya şimdi? Ha? Kanalıma girip görebilirsin. <laughs> Ya 2 dakikada reklam yapma bari ya.
Reklam